Merhaba arkadaşlar ben Deniz Hasan Kurnaz. Bu videomuzda size AA oyununda nasıl hile yapılır, leveller nasıl geçirir onları göstereceğim. Bizim için gerek e, bunun için gerekli olan bir AA oyunu kurulması gerekiyor, telefonunuzun root olması gerekiyor ve root browser gerekli arkadaşlar. Oyunda kaçıncı level demişiz ona bir bakalım. Oyun WhatsApp'tan fazla indirilen bir oyun arkadaşlar. 725. leveldeymişim Ki buna direkt kendim uğraşarak gelmedim. Gelemem de zaten. 31'de kaldım ben. 31'de kaldım ya. <laughs> Bir hafta boyunca 31'de kaldım. Günde 2-3 defa mı ne girdim. İşte her seferinde 5 dakika olsa 15, 15 dakika mı ne oynadım. Ve geçemedim. Sonunda hile yapmak zorunda kaldım. Gurur duyuyor muyum? Evet. <laughs> Neyse. Biz şimdi fiilim e, dost gerekli olan işlemleri yapalım. Öncelikle root browser açıyoruz. Altta oyunumuzun kapalı olması gerekiyor arkadaşlar bunun için. Data'ya giriyoruz. Data. Burada ben okuyamıyorum ama general aktif diye bir şey yazması lazım it Brewers'e e giriyoruz arkadaşlar. Burada com general active apps apps. <laughs> 725 yazıyor arkadaşlar burada. Buna geliyoruz. Sizde bunu nasıl düzenlemem gerektiğiyle ilgili bir şeyle çıkabilir. Orada ilk defa açtığınızda XML dosyasını seçiniz. XML diye bir şey yazıyor. Metin düzenleyici olarak. 31 dedim. 31'i geçelim. 32 yazalım. Sev diyelim. Oyunun yapımcısı General Adaptive Apps ve adamların şu an 2, 4, 6, 8, 9 tane oyunları var Google Play'de. Exit. Oyunu açalım. A, A, F, F, T, H, U, U, R, R, S, P, A, U, A, O, R, L. Bunlar adamların yapmış oldukları oyunlar. Buyurun arkadaşlar 32. Telefonum çok kötü bir şekilde kasıyor. Çok kötü bir şekilde kasıyor. Biz de çok kötü bir cümle kurduk. Telefon Jenner, Jenner nereden çıktı ya? Samsung Galaxy S3 Neo Plus GT9301 Q. Bununla ilgili bir inceleme videosu çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Bu şekilde ile yapılıyor arkadaşlar. Leveller bu şekilde çok kolay bir şekilde geçilebiliyor. Çok zorlandınız böyle 2 saat ya da 1 saat boyunca şey yaptınız. Tramvaydasınız, otobüste, metrobüste fark etmez. Sinir olduğunuz bir şey de yapamıyorsunuz, bağıramıyorsunuz da küfür de edemiyorsunuz. Hemen telefonunuz rootluysa root browser indirin. Benim yaptıklarımı yapın ve bakın keyfinize.